Sevgili seyirciler, Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin Herkul nokta org internet sitesinde yayınlanan Bam Teli sohbetinde Musibetlerin Perde Arkası ve Son Nefese Kadar Hizmet konulu sohbeti yayınlandı. Hocaefendi, nefse takılmamanın yolu yüce bir gayeye gönül vermektir dedi.
İnsan maruz kaldığı şeyleri başta sebebini bilmeden sabretmesi, esas sabır odur. İnsanlığın iftihar tablosu as-sabru inde sadmetil ula buyurur. İlk hadisenin şokunu yediğiniz zaman sabır, o zaman sabırdır. En mübarek ibadetlerden daha fazla size sevap kazandırır. Bir hamlede, bir nefada, bir rampaya binmiş gibi sıçrar, alayı illiğini kemalata çıkarsınız. Kendinizi meleklerle hemsaf bulursunuz. Bela ve musibetler kadar insanı evci kemalata hızlı çıkaran başka bir şey yoktur. Dertlileri sever Rahman. Sizin iniltinizi duymak istiyordur. Sizi tazarruya ve niyaza sevk etmek istiyordur. Çok defa toplumumuzda da terk edilmiş, teheccüdü kılmaya sevk ediyordur sizi. İnşallah içinizde teheccüdü terk edecek kadar berzah hayatından gafil yoktur inşallah. Onu kılmama berzahtan habersizliktir. Duhayı kılmama esasen onun ifade ettiği manadan habersizliktir. Evvabini kılmama Cenab-ı Hakk'a çok seviyeli olarak yönelmeden habersizliktir. Beş vakit namazı sünnetleriyle tas tamam. O manada namazı kılma Cenab-ı Hakk'a yaklaşma adına çok önemli bir vesiledir. Öyle bir namaz mahiyeti ilahiyeye bir rampa gibidir. Bindiğiniz zaman hemen fırlayıverirsiniz oraya, bir roketle yükseliyor gibi Allah'ın izni inayetiyle. Onun için ne ibadetin ağırlığından müşteki olmalı, ne başa gelen bela ve musibetlerden rahatsızlık duymalı, ne de masiyete karşı bence çok zor bu dönemde bunları böyle hassasiyetle yaşamak, harama bakmamak, harama el uzatmamak, haramın olduğu yerlere girmemek, haram şeylerle iştigal etmemek, haram yememek, haram içmemek, haram dinlememek, haram, harama kulak vermemek, haram kelime telaffuz etmemek, bunlar bir kısım sebepler bu mevzuda çok şiddetli saiklerdir. İnsanı iterler böyle bir levsiyatın içine, bağışlayın, bir çirkefin içine. Fakat orada dişini sıkıp sabretmek çok önemlidir. O da yine bir sabırdır.
Masiyete karşı sabır diyor Hazreti Pir. İlahi kelimetullah'ın dışında, kendi ruhunuzun abidesini ikame etmenin dışında göstereceğiniz her gayret boştur. Havanda su dövme demektir. Burada belki size bazı şeyler kazandırabilir, alkış kazandırabilir, takdir kazandırabilir. Şuursuz böyle kitle psikolojisiyle hareket eden yığınları sizin arkanızdan koşturabilir. Fakat bunların hiçbirinin uhrevi alem itibariyle Allah nezdinde bir arpa kadar kıymeti yoktur. Kalple Allah arasında engelleri yıkarak kalplerin Allah'la bütünleşmesini, buluşmasını sağlama istikametinde cihad ederse işte o Allah yolunda bir cihattır. Yolunuz buysa budur inşallah. Bütün kardeşlerinizin, dostlarınızın, taraftarlarınızın, sempatizanlarınızın ve arkadan gelecek inşallah münevver ve münevvir nesli atinin gaye hayali de budur inşallah. Bu gayeyi hayalle yaşadığınız sürece inşallah böyle eğriliklere, yamukluklara sapmayacaksınız. Temutune kema ta'işun ve tuhşerune kema temutun buyuruyor Hazreti Ruhu Seyyidül Enam sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl yaşıyorsanız öyle ölürsünüz. Hangi yüksek duygularla, mefkurelerle yaşıyorsanız öyle ölürsünüz. Rabbimizden Rabb olarak razı olduk. Din olarak dinimizden razı olduk, hoşnut olduk. Peygamber olarak Efendimiz'den de hoşnutuz. Cenab-ı Hak kalplerimizi böyle bir hoşnutluğa kilitlesin inşallah. Bir lahza, bir anı seyyale kopmayalım bundan. Böyleysek şayet, ibadetü taatımızda kusurumuz yoksa, masiyete karşı kararlı isek, ağzımıza bir arpa kadar haram gitmemişse, bir tırnak ucu kadar yalan söylememişsek, yalan bir lafzı kafirdir. Yalan söyleyen bir kafir sıfatı irtikap etmiş olur. İnsanlığın iftihar tablosu, inşa afa ve inşa azzebe. Allah dilerse affeder, dilerse azap eder. Cenab-ı Hakk'ın merhametine kalmış bir şey. Fakat bunda bir şey yok diyor. Sürekli her gün yalan söylüyorsa, her gün yalan yazıyorsa, her gün yalanla bazılarının kafalarını karıştırmak istiyorsa ve bu bizim için bir cihat yoludur, bir hud'adır, savaş bir hud'adır diyorsa, bu büyük yalanı, bu büyük iftirayı, bu isnadatı, bu intikam duygusunu mahsursuz gibi görüyorsa kafir olur. Bir de bu arada kendileri böyle bir küfrün sahi satı mailindeyken, küfür uçurumunun kenarında her an böyle mahvolup gitmeye müheyya iken, kalkıp kendileri gibi düşünmeyenlere kafir diyorsa, onların kafir olmalarında şüphe yoktur. İnsanlığın iftihar tablosu buyuruyor. Bir mümine birisi kafir diyorsa ikisinden biri kafirdir. Ya o kafirdir, beş vakit namazını kılan, ilahi kelimetullah'tan başka bir şey düşünmeyen, Yaptığı hizmet karşılığında cüzdanına bir şey koymayan, hatta birine verilmek üzere kendisine verilen bir parayı bile helal paralarına değdirmeyen, dokundurmayan, dünyaya çıplak geldiği gibi evsiz, barksız, tek dişili, dikili taşı olmadan Allah'a yürümeye kendini bağlamış, kilitlemiş bir insan. Buna kafir diyenin kafir olmasında şüphe yoktur. Bunu istersen medya yoluyla der, mecmualarıyla, gazeteleriyle, tweetleriyle, trolleriyle diyebilir bunu. Hangi yolla söylerse söylesin şüphesiz kafir olur. Cenab-ı Hak öyle bir yola ne sizi ne de başkalarını sürüklemesin. Basiret ve idrak ihsan eylesin. Onlara da size de bize de doğru yolda sabit kadem olmayı lütfeylesin inşallah Teala. Bela ve musibetlerden geldi. Her zaman insanlar çekmişler bu türlü şeyleri. Size düşen de budur. Birisi nefinin midir nedir? Bilemeyeceğim ama fakat zannediyorum eskilerin o belaatta kullandıkları bir kelimenin Türkçe'ye çevrilmesi gibi bir şey. Likülli firavunun Musa derlerdi. Her firavun için bir Musa vardır. Yani her zalim için orada bir mazlum vardır karşısında. O da şair de şöyle diyor. Çark verir nimeti kavgasız, eski ifadesiyle. Hiç olur mu Musa firavunsuz? Bu açıdan da Hazreti Musa'nın karşısında Firavun olmuştur. Hazreti İbrahim'in karşısında Nümruz olmuştur. Türkçe'de Galati meşhur olarak Nemrut deriz. Ve bir insanın inatlaşmasına da Nemrutlaştı deriz bunu. Arapça bir kelime olarak da bu Nemrutlaşmada ileriye gitmesini tefeül babından bir yönüyle tekellüf de ifade eder şekilde temerrüt deriz buna. Bu kas katı böyle müzaaf, mükaf Nemrutlaştı deriz bunu. Nümruz, temerrüs ama hiç öyle kullanılmıyor yani. Nümruzlaşma o işte Babil'deki insan. Evet, o da öyle olmuştur. İnsanlığın iftihar tablosu hem Nemrutlarla karşılaşmış, hem Firavunlarla karşılaşmış, hem daha ne Allah belalarıyla karşılaşmıştır. Raşid halifeler de o belalarla karşılaşmışlardır. O büyük mücedditler Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bazı münacatlarındaki ızdırar haliyle yaptığı o tazarru ve niyazlarına baktığınız zaman iki ayağının bir kap içinde olduğunu görürsünüz. Hazreti Gazali'nin mezarlıklarda deli gibi dolaştığını düşününce o büyük insanların nelere maruz kaldıklarını düşünün. Hiçbir zaman Firavunsuz yaşanmamıştır bu dünyada. Her zaman Yezidler bulunmuştur. Her zaman haccaçlar, Araplardan bazıları hakkak derler. Haccaçlar bulunmuştur. Bu onların karşısında da işte mazlum sahabi bulunmuştur, tabi'in bulunmuştur. Ama dişlerini sıkıp sabretmişlerdir. Men sabara zafira. Kim sabreder, dişini sıkar katlanırsa Allah'ın izni inayetiyle zaferyab olur. Umduğu şeylere nail ve mazhar olur. Allah Celle Celaluhu Okul açıyor size, üniversiteler açıyor, üniversiteye hazırlık kursları açıyor, yurtlar, pansiyonlar açıyor, okuma salonları açıyor. Türk toplumunu veya Anadolu insanını, belki çevresindeki değişik devletlerdeki insanları bile bir araya getirebilecek bir yola sevk ediyor. Aklınıza gelir ki, ya epey şey yapmışız yani, biz de demek boş değilmişiz. Öyle benim duyduğum arkadaşlar da oldu. Yani biz de boş değiliz, bazı şeyler yaptık diyor. Boş değil diyen bir insan boşun ta kendisidir. Al onu ağzına koy borazan gibi, üfürüver öter ney gibi veya borazan gibi. Demek bizim de bir şeyimiz var. Şimdi bunca güzel mehasin karşısında, güzellikler karşısında, iyilikler karşısında ihtimal, hani size demeyeyim de benim gibi böyle bu mevzuda muhakemesi zayıf insanların aklından geçebilir. Ben aklından geçtiğinde bilmiyorum, hatırlamıyorum ama geçebilir. İnsanız, zayıfız. Galiba biz de bir şey yapıyoruz, bize de bir şey yaptırtıyor galiba filan. Söylerken, yazarken, çizerken filan. Allah Celle Celaluhu hemen tokatı suratımıza indirir. Ondan bilmeli. Bu açıdan Cenab-ı Hak tokatlıyor. Dikkat edin yani. Her şeyi benden bilin, kendinizden bilmeyin. Müte'de üç bin Müslüman vardı, yüz bin Romalı vardı. Bir insana otuz insan düşüyor yani. Orada da yine Halid'in usta manevrasıyla Romalılar tespit ediliyor. Allah'ın izniyle en azından geriye çekiliyorlar. Herkes tanıyor onu. Allah Allah, yani koca kumandan Ram bayağı boynuna bir ip takılmış gibi böyle götürülüyor. Bu Hazreti Ömer Efendimizin karşısına öyle gidiyor. Çocuklukları beraber geçmiş, güreş tutmuşlar. Bazen o onu yenmiş, bazen onu yenmiş. İkisi de pehlivan gibi. iki metreye aşkın boylarıyla, bir metre genişliğindeki omuzlarıyla bakıldığı zaman imrendiren tipler, abide tipler ikisi de. Biri halife o gün, biri de orduların başkomutanı karşısına alıyor. O koca halife ona şöyle diyor: Halid, Allah şahit ki seni çok severim. Evet, halifenin bu mevzuda hilafı vaki bir beyanda bulunması katiyen söz konusu olamaz. Allah şahit ki seni çok seviyorum. Ama halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Bu halkın şirke girmesi için bir şey, bir şirk mülahazasıdır bu. Bu olmayınca olmuyor, bir şirk mülahazasıdır. Bu şudur budur bir şirk mülahazasıdır. Halk Allah'ın lütfettiği elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Ama ben biliyorum ki bu zaferleri bize ihsan eden Allah'tır Celle Celaluhu.
O koca komutan da hiç sesini çıkarmıyor. Emrinde çalıştırdığı adamın emrine girerek Ebu Ubeyde'nin komutasındaki ordu içinde Romalılara karşı savaşını devam ettiriyor. Kendin ol, ruhunun abidesini ikame et, o istikamette koş. Varsın başından sağanak sağanak belalar gelsin. Her köşe başında bir gulyabani gibi bir bela, bir musibet karşına dikilsin. Seninle yaka paça olsun. Önemli değil, aldırma. Evet, böyle ölümlü bir dünyada bence faniyat-ı zailata dil bağlamamak lazım. Cenab-ı Hak'tan başka kim bunları size verebilir? Onun için varsın fakir olarak yaşasın sizin arkadaşlarınız. Varsın yalısız, villasız, köysüz, kentsiz, dikili bir taşı olmadan yaşasın. Cepheden cepheye koşsun. Elin alemin binlerce dolarla çalıştığı yerlerde kutülla yamutla hem de amele gibi çalışarak geçinsin. Varsın olsun. Zira bu dünya fanidir, bunda kalınmaz. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Medet bundan sonra ahir zamandır. Evet. Varsın o mağrurlar da mala mülke mağrur olsunlar. Ama sen olma. Mala mülke mağrur olma. Deme var mı ben gibi. Bir muhalif rüzgar eser savurur harman gibi. Kimleri savurmadı ki? Ne süfyanlar yuvarlanıp o gayyaya gittiler. Evet. Ne eşim var ne yoldaş, mezarına bir çift taş dikip nişan ederler. Ne kavim var ne kardeş, ne eşim var ne yoldaş, mezarına bir çift taş diker nişan ederler. İşte sen osun. Evet. Mala mülke mağrur olma deme var mı ben gibi. Bir muhalif rüzgar eser savurur harman gibi. Kimi savuracağını bilemezsiniz. Ben kaç tane savrulma gördüm şimdiye kadar, çocukluğumdan bu yana. Savruldu savruldu gittiler. Hazana maruz bir tibni bir karar gibi. Ağaçtan kopup rüzgar karşısında savrulan yaprak gibi. Evet. Bir mezarsızlığa uçup gittiler. Bir toprağın bağrında çürümeye gittiler. Laşeleşmeye gittiler. Mala mülke mağrur olma deme var mı ben gibi. Bir muhalif rüzgar eser savurur harman gibi. Dünya malı eldeyken düşmanların dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Öyle bir yara gönül vermeli ki her zaman dostluğu devam etsin ve o dostluk bir işe yarasın. Allah'tan başkası için bu düşünülemez. Zilliyet planında ruhu Seyyidül Enam'dan başkası için düşünülemez. Kur'an'dan başkası için düşünülemez. Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'ın yolundan başkası için bu düşünülemez. Başka bir şey için bu düşünülemez. Vesselam.
İçişleri Eski Bakanı, Ordu Bağımsız Milletvekili İdris Naim Şahin'in annesi Huriye Şahin hayatını kaybetti.